Herkese merhabalar, Tekno Hanem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Amazfit G T R'ye inanılmaz benzerliğiyle bilinen bir akıllı saatin ön incelemesini ve kutu açılımını yapacağız. Bu saatimizin adı Lemfo on bir isimli akıllı saat. Açıkçası Lemfo'nun birçok akıllı saati var ancak bu akıllı saatin benim dikkatimi çeken en önemli özelliği demin de söylediğim gibi Amazfit G T R'nin birebir kopyası gibi bir akıllı saat ve çok da şık görünüyor. Haydi kutu açılışına ve incelemesine geçelim. Evet, saatimiz bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor. Böyle siyah Smart Wear yazan ve Lemfo yapıştırması olan bir, e, yazı ile beraber geliyor. Kutusu, e, siyah, simsiyah bir kutu arkadaşlar. Üzerinde herhangi bir bilgi yer almıyor saatle ilgili. Açalım bakalım. Açtığımız zaman bu şekilde bizi en önde saat karşılıyor. Saati çıkarttığımız zaman alt kısmında görmüş olduğunuz bu şarj aleti mevcut. E, bu yine, e, mıknatıslı, e, bir şarj aleti. Şöyle göstereyim. Saatimizin bu arka kısmındaki kısma bu şekilde vantuz etkisiyle yapışan bir şarj aleti var. E, bu şarj aletleri artık, e, ünlü oldu ve Türkçe olmayan bir kullanım kılavuzuyla beraber geliyor. Saat kolda bu şekilde duruyor. Kolunuzu çevirdiğiniz zaman uyanma özelliği mevcut. İlk izlenimim olarak uyanma özelliği böyle bir iki saniyelik bir gecikme ile geliyor. Gördüğünüz gibi. Evet, saat incelemeye devam edelim. E, yapısı genel olarak, e, plastik bir yapıya sahip ancak, e, kaliteli bir izlenim verdiğini söyleyebilirim. Bu şekilde arka kısmı tamamen plastik. Bu yan kısımları böyle metal gibi ama çok da sağlam bir metal değil gibi. Kordonları gayet kaliteli ve, e, değişebilir kordonlara sahip. Gördüğünüz gibi bu kısımda artık çoğu akıllı saatte olduğu gibi değiştirebiliyoruz bu kordonları. Ancak ben bu kordonu seçtim. Amazfit G T R'ye çok benzeyen Amazfit G T R'nin klasik kordonları gibi. Açalım saatimizi, bir bakalım içeriğine. Bu şekilde bir tema karşıladı bizi. Şahsen benim incelediğim kadarıyla temalar arasında en iyi tema da bu temaydı. Şu kordonu geri takalım yerine. Arkadaşlar bu saatimize uygulama özelliğiyle beraber, e, yaklaşık olarak bir yirmi yirmi beş tane ekstra teması var. O temaları da özelleştirerek kullanabiliyoruz ve ekstra fotoğraf yükleyerek de, e, temalar, yani kendi istediğimiz fotoğrafı yükleyerek bu saate yansıt-, yansıttırabiliyoruz. Dediğim gibi malzeme kalitesi fena değil açıkçası.
Görüntü olarak güzel, hoş bir hissiyat veriyor. Klasik saat sevenler için özellikle, e, çok güzel bir tercih olabilir. Şöyle diğer temalar arasında bir geçiş yapalım beraberce. Buraya dört adet tema yükleyebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bir klasik saat, e, görüntüsünde bir teması var. Bu arada ekrana dokunduğunuz zaman, e, ekranın açılma özelliği de var. Bu şekilde bir teması var. Gördüğünüz gibi bu şekilde dokunduğunuz zaman ekran açılıyor kendisi. Evet, öyle bir gezinmeye devam edelim. Yakından size bir göstereyim temaları. Bu şekilde basılı tuttuğumuz zaman temalar arasında geçiyoruz. Benim en çok hoşuma giden tema şu tema oldu. Yukarıda alt tarafta adım sayarı görüyorsunuz. Ee, yukarıda kaç kalori yaktığımızı gösteren bir yer var ve kaç kilometre yürüdüğümüzü gösteren, e, bol bilgi veren, yukarıda da görüyorsunuz bataryayı gösteriyor. Bol bilgi veren bir tema olmuş. Bir de böyle boş klas, yani klasik seven insanlar için bir tema mevcut. Şöyle menüler arasında bir geçelim. Burada adım sayarımız mevcut. Uyku takibi bölümümüz var. Ee, burada, e, sağlık uygulamalarını görüyoruz. Yine E K G, nabız, kandaki oksijen miktarı ve tansiyon özelliğini görüyorum. Bunların hepsini ameliyathane monitörüyle test edip, e, doğru ölçüp ölçmediğini anlayacağız arkadaşlar. Şimdilik sadece bir ön inceleme yapıyoruz saatimizi. Görsel olarak bir görelim dedik. Mesela şu oksijenimizi bir ölçelim bakalım kaç ölçecek. Genelde doksan altı çıkar oksijenim benim, doksan beş çıktı. Evet, devam edelim. Dediğimiz gibi sağlık uygulamaları var dedik. Bu kısımda dokuz adet spor modu mevcut. Ee, klasik yine yürüme, koşma, e, futbol gibi dokuz adet, e, spor modu mevcut. Bunların da detaylı incelemesini yapacağız. Batarya süresiyle ilgili konuşalım. E, satıcıya sorduğum zaman beş gün gibi bir batarya süresinden bahsetti. Bugün de üç günüm, hala yarım şarjı var açıkçası. Batarya süresi fena değil arkadaşlar. Burada bir müzik kontrol bölümümüz mevcut. Şu kısımda birkaç uygulama kısmı mevcut. Burada saatin modeli hakkında bilgi veren bir bölüm var. Şu kısımda saatten alarm kurabiliyoruz. Daha doğrusu uygulama üzerinden kurabiliyoruz. Buradan saati kapatıp açabiliyoruz. Burada bir kronometremiz mevcut. Şu kısımda bir geri sayar, e, bölümü mevcut. Saati aşağıdan yukarı çevirdiğim zaman hava durumu geliyor normalde ama şu an gelmedi. Bağlı olmadığı için. Yukarıdan aşağı çektiğimiz zaman burada, e, kare kodu görüyoruz. Buradan saatin ışığını açıp kapatabiliyoruz. Sola çektiğimiz zaman burada son bildirimi gösteren bir kısım var. Sadece bir bildirimi gösteriyor bu kısım. Bu şekilde bastığımız zaman da bildirimin içeriğine girebiliyoruz. Genel olarak saatimiz bu şekilde güzel görünüyor açıkçası. Detaylı incelemesini yapacağız saatin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.